Evet, birazdan bu konuyu işleyeceğiz ama sanırım dün Hadise ile Kaan'ın arasında bir soğuk rüzgarlar esiyor dedik. Her yerlerde dedikodular dönmeye başladı. Zaten bu dedikodular başladıysa bir sıkıntı olur. Çoğu zaman olmaz diyorsun. Bazen olur, bazen olmaz diyorsun. İlişkiye bağlı diyorsun. Ama bakın, bunların ortak noktası olan Benek, Instagram hesabı artık yok. Buyurun.
Ayrıldıkları konuşulan bomba çift Hadise ve Kaan Yıldırım'dan hala ses seda yok. Hatırlayacak olursanız geçtiğimiz aylarda yine ayrıldıkları iddia edilmiş. Fakat Hadise Benek Yıldırım'la yaptığı paylaşımla bu iddialara son noktayı koymuştu. Peki şimdi değişen ne? Gazeteler boy boy Hadise ve Kaan Yıldırım'ın ayrıldığını söylüyor. Hadise koronavirüse yakalandıktan sonra evleri ayıran çift bir daha bir araya gelmedi.
Hadise Hanım, merhabalar. Efendim ciddi bir şey olmadığı sürece birlikte resim paylaşmam demiştiniz.
En son Bodrum'da paylaşımlar yapan Hadise ve Kaan neden bu kadar sessiz? İkili eğer hala birlikteyse ayrılık iddialarına son noktayı ne zaman koyacaklar? Yoksa sessiz sedasız başlayan aşkları yine sessiz sedasız sona mı erecek? Yılın en emin, en gözlerden uzak aşkı sonunda bitiyor mu? 2020'nin son sürprizi Hadise ve Kaan'ın ayrılığı mı olacak?
Kaan Bey'le ilişkiniz güzel gidiyor. Neler söyleyebilirsiniz?
Hatırlarsanız daha kısa bir süre önce ayrıldıkları söylenmiş, bu haberlerin hemen ardından Hadise yaptığı siyah beyaz paylaşımlarla soru işaretleri oluşturmuştu. Ve hemen ardından gelen annesiyle olan paylaşımı, bizce ortada ayrılık olmasaydı bizim bildiğimiz Hadise bu iddialara göğsünü gere gere cevap verirdi. Fakat bu sessizlik herkesi korkuttuğu gibi bizi de korkutuyor. Yorum sizin.
Yine Instagram'dan yola çıkarak boşluk dolduruyoruz. Benek hesabı yoksa artık bitti diyebilir miyiz bu ilişki?
Ya ben bu kıza baştan bu kardeşleri zamanında falan çok kötü giyiniyordu falan sahnede falan eleştiri yapıyordum haliyle.
Hı hı.
Yani çünkü çok kötü giyiniyordu gerçekten. Fakat şimdi bunun neden olduğunu bilmediğim bir şekilde üzülüyorum. Mesela <laughs> şimdi gözüm doldu. Neden olduğunu bilmiyorum. Çok kadar üzerinde yük var ki bu kızın ailesinin alakalı. Aile çok büyük bir şans, bazen de çok büyük bir şanssızlık.
Hı. Şanssızlık bazen, evet.
Birçok insan da bence aile kurbanı yani. O yüzden bu kız da çok acayip şeyler yaşadı falan. Kaliteli bir çocuk Kaan ve iyi olabilirdi hani eğer böyleyse.
Olsaydı değil mi?
Fakat Şimdi bunlar her daim fotoğraf paylaşmıyorlar ya.
Evet.
Yani bazen insan, şimdi siz dışarıdan mesela paylaşılana göre her şeyi düşünüyorsunuz. Bazen hiç paylaşmadığın zamanlarda da çok mutlu olabiliyorsun. Mesela bazen bana diyorlar ki Seren Hanım bugün çok suskunsunuz. İşte <clears throat> neden suskunsunuz, üzgün müsünüz? Halbuki o zaman mutlaka bir yerlere koşturuyorumdur, bir şeylerle uğraşıyorumdur, işim vardır.
Ha, paylaşım yapmayınca hemen.
Yani hemen kötü bir şey mi oldu?
Evet.
Öyle değil aslında. Çünkü hepimizin koşturmaları var. Yani bazen bir şey paylaşıyorsun, öbürklerinin yazdığını görmüyorsun falan. Yani belki de paylaşmıyorlar.
Şimdi paylaşım yapmamaları tamam. Evet, onlardan başından beri çok böyle vıcık vıcık değillerdi. Ama şimdi Benek bir Benek'e hesap açılmıştı.
Bence Hadise açtı o.
Evet ama sonuçta Kaan'ın köpeği.
O yüzden de kapattı.
Hadise sahiplendi. Şimdi de Hadise'nin kapatması. Sen biraz böyle kötü şeyler olduğunu hissediyorsun galiba.
Bu bir ipucu. Şöyle, çünkü ilişkide köpek çocuk gibi oluyor. Ortak çocuğun gibi oluyor.
Hmm.
<laughs> Ve giden veya kalan neyse, hangisi daha fazla sinirliyse ve hesap kimdeyse onu kapatabiliyor, dondurabiliyor.
Ha. Hmm. Öteki taraf.
<laughs> Öteki taraf. O yüzden de bunlar yaşanıyor yani ilişkilerde. Veyahut da sen köpek bende kalsın, sende kalsın falan diyor. Ölsem verebilir misin yani?
Nasıl verirsin? Evladın gibi.
Ben ölsem vermem yani. Yani mümkün değil yani.
Tabii canım. Hesap sende kalsın, köpek bende kalsın. <laughs>
Aynen. O yüzden de hesaplar genelde yazık, köpeklerimizin hesabı öylece kalıyor yani. Çünkü kim açtıysa o kapatıyor veyahut da donduruyor.
Ha. Ne olursa kapatırsın mesela açtığında.
Şimdi mesela kızdığı zaman işte, kızdığı zaman.
İşte burada bir kızgınlık var.
Evet, kızdığı zaman.
Ve Hadise biliyorsunuz <laughs> lanet olası koronavirüs bunları ayırdı mı acaba? Hadise koronavirüsle yakalanınca evi de ayırdılar çünkü karantinada.
Korona değil ya.
Sonra bir türlü birleşemediler onlar.
Bilemiyorum. Yani herkesin ilişkisinde bir şeyler yazıyor. Çok acayip bir kaos, iğrenç bir yıl geçirdik.
Ya tabii dinamikler farklı.
Çok kötü. Herkes, yani herkesin her şeysi çok kötü yani. Hani Hadise'yle Kaan'a gelene kadar şimdi sorsam şimdi Instagram'da sizin ilişkiniz nasıl diye herkes neler yazacak yani.
Tabii canım.
Herkes kötü. Erkeklerle zaten idare etmek, erkeklerin dengesizliğiyle uğraşmak, erkeklerle uğraşmak, bir ilişki götürmek başlı başına bir dert. Bu çocuk en mülayim duruyor. Bunda da mutlaka problem vardır.
Bilemiyoruz ki. Evin içini bilemiyoruz ya. Böyle mülayim duruyorlar. Sanki Hadise daha baskın gibi. Ama bir bakıyorsun Kaan'ın içinden başka bir şey çıkıyor yani. Bilemiyoruz ama ilerleyen günlerde belli olacak.
Yani doğru dürüst bir kadın giden bir ilişkiyi, doğru düzgünden bahsediyorum.
Çünkü konuşuluyor.
Yani biraz sonra işte orada burada işleyeceğimiz, bugüne kadar işlediğimiz tiplerden değil. Ama doğru düz bir kadın giden bir ilişkiyi veya evliliği bitirmez.
Hiçbir zaman.
Mutlaka bir erkekten gelen bir durumdan ötürü o yola girer. Dolayısıyla bunun Kaan bazlı bir şey olduğunu düşünüyorum. Eğer ayrıldılarsa, ki ayrılmamış ama bir şeyler de paylaşmıyor da olabilirler.
Evet, bunu göreceğiz. Peki şimdi enteresan bir konuya geçiyoruz. Şimdi günlerdir gündemden bir türlü düşmeyen, artık boşansalar da kurtulsak dediğim bir çift bu. Yağmur Sarnıç, Emre Aşık davası devam ediyor ama tabii böyle olunca dosyadan daha ne suçlar çıktı Yağmur Sarnıç'la alakalı, inanamayacaksınız. Buyurun.
Olay, olay, olay! Gündemden düşmeyen Emre Aşık ve Yağmur Sarnıç davasında yeni gelişme. Düzce'de görülen davada Yağmur Sarnıç'ın suç dosyasından neler çıktı? Cezaevi firarisi sevgilisiyle eşini öldürmek istedi.
Yağmur Hanım bana dedi ki ben dedi Emre'den kurtulmak istiyorum dedi. Kurtulmak için dedi öldürmem lazım dedi. Başka türlü dedi kurtuluşum yok bu adamdan dedi.
Önce mezar yeri baktı.
Şimdi Yağmur Aşık'la yakalandığımız Gölormanı köyündeyim.
Sonra iz bırakmamak için cesedini domuzlara yedirmeyi planladı.
Şöyle bir plan yaptık. İlk Yağmur dedi ki domuz bulabilir miyiz dedi. Bu insanı kemiğiyle beraber yiyen bir domuz varmış.
Eski eşinden aldığı nafaka parasıyla silah satın aldı.
Şu anda yanlış anlamadım değil mi? Emre Aşık öldürüleceği silahı Emre Aşık'ın gönderdiği parayla aldınız.
Evet, nafakayla.
İnternet üzerinden tanıştığı insanlara para karşılığı uygunsuz fotoğraflarını gönderdi. Eski eşi tarafından yapmakla suçlandı. Bugünlerde eski milli futbolcu Emre Aşık'la olaylı boşanma davaları görülen Yağmur Aşık kim? Hakkındaki iddialar doğru mu? Eski futbolcu Emre Aşık'la boşanma aşamasında olan Yağmur Sarnıç sık sık adından söz ettiriyor. En son Emre Aşık'ı tehdit ettiği iddialarıyla gündeme gelen Yağmur Sarnıç'ın hayatı herkes tarafından merak edilmeye başlandı. İşte Yağmur Sarnıç'ın hayatı ve boşanma süreci. Galatasaray ve milli takımın eski futbolcusu Emre Aşık'ın eşi olarak tanınan Yağmur Sarnıç 1993 tarihinde dünyaya geldi. 2012 yılında Fransa'da Emre Aşık'la nikah masasına oturdu. 7 yıl Emre Aşık'la evli kalan Yağmur Sarnıç 3 çocuk annesidir. 2017'de sokakta bulduğu yaralı baykuşu veterinere götüren Yağmur Aşık, veterinerle yaşadığı tartışmayla gündeme gelmiş, magazin sayfalarına konu olmuştu. 2018 yılında boşanma kararı alan Emre Yağmur Aşık çifti 2019 aylarında evliliklerine bir şans daha verme kararı almış, ancak ihanet iddialarının ardından ikili yeniden boşanma başvurusunda bulunmuştu. Bir eğlence mekanında bir adamla samimi şekilde eğlenirken görüntülenen Yağmur Aşık'a açtığı boşanma ve iffet davasının ardından açıklamalarda bulunan Emre Aşık, eşim sabıkalı, 2011'deki Barbie operasyonunda şüphelidir. Bu yüzden Duygu olan adını Yağmur olarak değiştirmiş. Dolandırıcılık, resmi belgede sahtecilik, para aklama gibi suçlara karışmıştır İfadelerini kullanmıştı. Hatırlayacak olursanız birincisi 2006 yılında, ikincisi 2011 yılında gerçekleştirilen operasyonunda pek çok ünlü isim takibe alınmış. Telefon konuşmaları çarşaf çarşaf yayınlanmış. Suçlanan isimler arasında manken, oyuncu ve şarkıcıların da yer aldığı onlarca isim suçuyla gözaltına alınmıştı. Emre Aşık'ın şok suçlamasının ardından ikilinin çekişmeli davası sürerken Emre Aşık'ın çocuklarının velayetini Yağmur Sarnıç'tan alması yeni bir krize sebep oldu. Yağmur Sarnıç'ın sinir krizi geçirdiği anlar basına yansıdı. Çocuklarının velayetini Emre Aşık'a kaptıran Yağmur Aşık o günden sonra bambaşka biri oldu. Cezaevi firarisi sevgilisiyle eşini öldürmek istedi.
Yağmur Hanım bana dedi ki ben dedi Emre'den kurtulmak istiyorum dedi. Kurtulmak için dedi öldürmem lazım dedi. Başka türlü dedi kurtuluşum yok bu adamdan dedi.
İnternet üzerinden tanıştığı insanlara para karşılığı uygunsuz fotoğraflarını gönderdi. Düzce'de yakalandı. Birlikte olduğu Erdi Sungur tutuklanırken Yağmur Sarnıç serbest bırakıldı.
Neden gözaltına alındınız? Yağmur Hanım, bir jandarma yerinde yaraladığını söyleniyor. Doğru mu bunlar?
Cezaevinden çıkan Erdi Sungur, Yağmur Sarnıç'ın bilinmeyenlerini tek tek anlattı. Sarnıç'ın yaptıklarını duyan, gören herkes hayret içinde kaldı. Meğerse Yağmur Sarnıç sadece Emre Aşık'ı öldürmek istememiş. Harekete de geçmişti. Önce mezar yeri baktı.
Şimdi Yağmur Aşık'la yakalandığımız Gölormanı köyündeyim.
Sonra iz bırakmamak için cesedini domuzlara yedirmeyi planladı.
Şöyle bir plan yaptık. İlk Yağmur dedi ki domuz bulabilir miyiz dedi. Bu insanı kemiğiyle beraber yiyen bir domuz varmış.
Eski eşinden aldığı nafaka parasıyla silah satın aldı.
Şu anda yanlış anlamadım değil mi? Emre Aşık öldürüleceği silahı Emre Aşık'ın gönderdiği parayla aldınız.
Evet, nafakayla.
İşte 2 yıldır magazin gündeminden düşmeyen Yağmur Sarnıç'ın skandallarla dolu kısa serüveni.
Şimdi bir kişinin hakkında eğer suç duyurusunda bulunuyorsan sonra raftan yine dosyalar iniyor ve Yağmur'un dosyası biraz kabarık çıkıyor.
Ama bunların zaten hepsini açıklayan eşi.
Evet.
Yani Yağmur'un isminin gerçek adının Yağmur olmadığını.
Ne dedi? Duygu dedi. Duygu Sarnıç.
Bilmiyorum vallahi hiç benim bu program olmasa ben bunları da nereden tanırım, bunları da nereden tanırım, bunları da nereden bilirim ama şimdi bütün bunları açıklayan zaten kocası.
VTR.
Yani zamanında evet bu Barbie operasyonu mağdurları diye girdiğiniz zaman kızın adı neydi?
Emre. Orada Duygu'ymuş.
Duygu'muş yani.
İşte ne bileyim bu tip şeylerden.
Hı.
Sonrasındaki hayatında da zaten adamcağızla evliyken işte gece kulübündeki görüntüyü verir misiniz? Gece kulübünde kocası kamptayken bir adamla görüntüleri falan çıkıyor evliyken.
Ha, o zaman evliydi evet. Ya hala evli zaten galiba da.
Ama o zaman evlilik birliği devam ediyormuş.
Hı hı. Devam ediyor.
Yani çocuk, evet şu görüntüler gece kulübü tarafından veriliyor tanıdığı için Emre'nin.
Ha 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 bu görüntüler. Ha ha.
Emre'ye ulaştırılıyor. Halbuki çocuk o anda kampta ve bu kadını da evde çocukların başında zannediyor.
Kampta.
Bu görüntülerden, bu olaylardan sonra Emre Aşık zaten boşanma kararı alıyor. Sonrasında da zaten bugüne kadar işte Emre'ye bir sürü iftiralar atıyor. Oteli var Emre'nin, bir tane mafya adamı getiriyor, elinden almaya çalışıyor. Evliyken de bütün bunları yapıyor falan. Onun dışında da bu boşanma sürecinde de hayatına bir sürü adam giriyor zaten. O girdiği adamlardan bir tanesi de Erdi.
Erdi. Evet.
Hapishaneden firar ediyor, hapishane kapısından gidiyor alıyor. Birçok suça karışıyor zaten yani.
Ama şunu anlayamıyorum. O hapishanedeyken nasıl tanışıyorlar?
<clears throat>
Daha önceden mi tanışıyorlar?
Daha önceden tanıyormuş herhalde. Yani herkesi tanıyor <laughs> yani.
Çünkü firar eder etmez.
Bayağı bir çevresi geniş kızın. O yüzden de şimdi uzun lafın kısası biz bu programı yaparken söylenenler, belgeler üstüne konuşuyoruz.
Ha.
Biz bu programı yaparken Bircan kendi kafasından bugün kime sallayayım ya da ben kime sallayayım. Bizim böyle bir şeyimiz yok. Zaten biz bu hanımları tanımayız. <laughs> O yüzden de bizim konumuz Emre Aşık olmuş olmasa zaten bu hanımın da yarın öbür gün boşandığı zaman bizim için hiçbir haber değeri, hiçbir şeysi olamaz. Çünkü hiçbir şey değil. Yani mesleğinin ne olduğunu da bilmiyoruz. Ama sanatçı değil, ama bir model değil, oyuncu değil.
Yani bir magazin figürü, karakteri değil.
Hiç bizim bir magazin figürü olmadığı için bizim bu hanımla zaten bir alakamız olmayacak yani.
Evet.
Ama burada bir öldürme, yani öldürmeye teşebbüs suçu var ve ünlü bir futbolcunun karısı olduğu için bize konu geliyor. Ve bu konuştuğumuz hiçbir şey de belgesiz değil. Hiçbir konuda konuştuğumuz şey belgesiz olmadığı gibi. Şimdi burada tabii suç dosyası insanlara girdiğin zaman tabii yaptığı her şey ortaya çıkıyor. Bunları zaten ortaya çıkaran da veya konuşan da açıklayan da eşi. En son eşinin kendisine çocuklarıyla beraber yaşaması için verdiği evde başka adamlarla kalınca Erdi de dün yayınımıza bağlanıp biz çocuğu orada yaptık deyince, ki onun öncesinde de zaten gidip kaldığını, bir başka sevgililerinin de kaldığını iddia etmişlerdi.
Ay tövbe tövbe ya. Tövbe tövbe ya.
Erdi etmişti. Hepsini biliyor çünkü.
Dolayısıyla mahkeme tabii ki evi alıp Emre Aşık'ın da zaten tapusu. Emre Aşık'a geri verdi.
Kullanma hakkını da aldı.
Evet, kullanma hakkını da aldı. Çünkü zaten çocuklar Emre Aşık bakıyor. Daha önceden de çocukları dövüyor diye.
Bir videolar çekmişlerdi. Evet.
Okul müdürlerine kadar şahit dinlendi ve çocukları da aldılar.
Evet, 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 evet. Boğazımı sıkıyor annem demişti bir videoda.
Erdi yasaklı madde kullandığını söyledi ve dolayısıyla şahitlik yaptı. Şu anda 10.000 TL olan nafakayı da 5.000'e indirdiler. Onu bile hani sonuç olarak o nafakayı da gidip mermi ve silah aldı kocasını öldürmek için. İddialar da bu yönde. Dolayısıyla bunları da zaten kendisi de emniyetteki ifadesini istettik biz buraya. Biz de çünkü hiçbir şeyin yalanı yok. Biz olan şeyi konuşuyoruz. Olmayan şeyi konuşamayız. Öyle bir ne hakkımız var ne vicdanen bunu yapabiliriz. Mesela şuradaki görüntüler cezaevi firarı sevgilisiyle jandarma önüne kesti bunların. Jandarmaya hakaret etti. Bir sürü şeyler yaptı. Çocuk zaten kaçak olduğu için içeri alındı. Onu o anda serbest bıraktılar. Çünkü daha bu çocuk kocasını öldürmek üzere birlikte olduklarını söylememişti. Şimdi bu dava açıldı. Bu bir kamu davası. Daha önceden başka konularda da söylediğim gibi insanların birbirinden şikayet etmiş olmaları ya da birbirlerini affetmiş olmaları önemli değil. Bunu emniyet, savcılık araştırır, eder, ona göre bunun davasını açar. Burada da aynen bu şekilde oldu. Dün Erdi diyor ki ben sana sonuçta beni azmettirmek istedi. Silah aldı, mermi aldı. Bir başka arkadaşımla para teklif etti. Yani bu çok önemli bir suç yani.
Evet.
Bu çok önemli. O dedi ceza alacak, hapise girecek ama ben almayacağım dedi.
Bir teşebbüs.
Çünkü ben bunu yapamayacağımı söyledim.
Ve vazgeçtim.
Ve o sırada da dedi zaten beni yakaladılar.
Ha.
Yakalamasaydılar belki çocuğu.
Allah korusun daha kötü şeyler olabilir.
Belki de çocuk bugün Emre Aşık'a belki kafasına girmişti. Hani belki bu suçu o işlemeyecekti, başkasına işleteceklerdi. Her neyse ucuz kurtuldu Emre Aşık diyelim. Allah çocuklarınla bundan sonraki iyi yazılar yazsın. İşte bu da bir erkeğin kötü yazısı.
Yani Allah iyi insanlarla karşılaştırsın.
<laughs> Yani.
Bilemiyorsun, seviyorsun. Ama karpuz da öyle. Güzel görüyorsun, kelek çıkıyor. Şimdi başka bir konu var. Serenay Sarıkaya konusu. Geçtiğimiz yıl Serenay Sarıkaya ile Cem Yılmaz ilişkisini ilk Söylemezsem Olmaz patlatmıştı ve demişti ki 10 gündür evden çıkmıyorlar. Bu haberi yalanladı Serenay Sarıkaya ve hepimize tek tek 100 bin liralık tazminat davası açtı. Dava sonuçlandı. Herhalde 100 bin lirayı ödeyeceğiz gibi görünüyor. Şaka şaka. İzle.
Olay, olay, olay. Serenay Sarıkaya'ya mahkemeden şok karar. Sarıkaya'nın Söylemezsem Olmaz açtığı tazminat davası sonuçlandı. Ünlü oyuncu haksız bulundu. Serenay Sarıkaya Söylemezsem Olmaz'ı neden dava etmişti? Mahkeme ünlü oyuncuyu neden haksız buldu? Gelin hep birlikte hatırlayalım. Ünlü komedyen Cem Yılmaz ve Defne Samyeli 2019 yılının son aylarında ayrılmıştı. Herkesin birbirine çok yakıştırdığı ikilinin ayrılığına Serenay Sarıkaya sebep olmuş. Cem Yılmaz, Serenay Sarıkaya uğruna Samyeli ile olan 1,5 yıllık ilişkisini bitirmişti. Cem Yılmaz ve Serenay Sarıkaya arasındaki aşk iddialarını ilk kez Söylemezsem Olmaz dile getirmişti.
Birçok yerden gelmişti biliyorsun.
Evet.
Hani ön bir dedikodu mahiyetli böyle haberi vermiştik. Böyle böyle bir haber var, söylentiler var.
Evet.
Ama bu sefer yine iddia demek zorundayız ama kesin bilgi.
O günlerde Cem Yılmaz'la ilişkisini yalanlayan Serenay Sarıkaya Söylemezsem Olmaz'ı şikayet etmiş. Yorumcularımız Bircan Bali ve Ece Erken hakkında 100.000 TL'lik tazminat davası açmıştı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına sunulan dilekçede çıkan haberlerin gerçeğe aykırı olduğunu belirten Sarıkaya'nın avukatı İsmail Filiz, Serenay Sarıkaya, Cem Yılmaz'la Defne Samyeli ilişkisini bitirmemiş, Yılmaz'la da hiçbir ilişkisi olmamıştır. Yayınların durdurulmasını ve davalıların 100.000 lira manevi tazminat ödemesini talep ediyoruz demişti. Ancak Serenay Sarıkaya'nın yorumcularımızı mahkemeye vermesinin üzerinden çok geçmemişti ki Cem Yılmaz ve Serenay Sarıkaya Atina'da birlikte görüntülenmiş. Bir sır gibi sakladıkları aşkları ifşa olmuştu. Cem Yılmaz ve Serenay Sarıkaya'nın aşklarının belgelenmesi magazin gündemine bomba gibi düşmüş, ikili de aşklarını açıklamak zorunda kalmıştı. Tabi önce yalanlayıp haberlere ateş püsküren ikilinin beyaz bayrak çekmesi daha önce yaptıklarını unutturmamıştı. Hakkında tazminat davası açılan Ece Erken, ünlü oyuncuya 1903 liralık bir dava açacağını duyurup şöyle seslenmişti. Sen bize dava açtın ya, yalancı diye bize iftira attın. Bize siz yalancısınız diyerek manevi tazminat davası açtın. Benim yalancı olmadığım ortaya çıktı. Sen yalancısın. O zaman ben de sana dava açıyorum. Mahkemede görüşürüz. Ve bugünlerde Cem Yılmaz tarafından terk edilen Serenay Sarıkaya'ya bir şokta mahkemeden geldi. Beklenen kararı açıklayan mahkeme Serenay Sarıkaya'yı haksız buldu. Ünlü oyuncunun tazminat talebi haksız bulundu ve davanın düşmesine karar verildi. Mahkemeden geriye ise Cem Yılmaz'la gizli gizli ilişki yaşarken yapılan haberlere göz göre göre tazminat davası açan Serenay Sarıkaya aymazlığı kaldı. Neyse ki buna alışığız.
İki bekar insanın sakladıkları aşkı istihbarat bize gelince paylaşmıştık. Tabii ki her zamanki gibi Söylemezsem Olmaz masası programı patlattı. Bundan rahatsız olup bize dava açmıştı. 100'er bin lira hepimize. Mahkeme haksız görmüş. Kaldı ki haksız görmeden çok çok önce. Yani biz bu haberi yaptıktan 3 gün sonra zaten yakalandılar.
Şimdi 7 yıldır yorumculuk yapıyorum.
Evet.
7 yıldır birçok insanın cesaret edemediği, birçok yayın kuruluşunun farklı gösterdiği ama gerçekte farklı olan birçok kişinin programlarda hakkı yendi.
Evet.
Birilerinin yaptıkları ayyuka çıkartıldı, birilerinin yaptıkları örtüldü.
Örtbas edildi.
Ben ekrana geldikten sonra ben de bunun acısını yaşayan bir ünlü olduğum için bütün bunları canla başla ortaya çıkarttım. Ve 7 yıldır sayısız dava açıldı. Daha bana karşı bir tane kazanılan dava olmadı.
Aynen benim de öyle.
Çünkü biz bir programız. Tekrar tekrar iddia ediyorum. Şimdi şöyle de bir şey var. Topluma karşı bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Serenay için söylemiyorum genel itibariyle. Dava açtı. 100 bin liralık dava açtı. 100 milyonluk dava açtı. Yani her dava açan haklı mı? Tabii ki değil. Mahkemeleri de topluma karşı ben haklıyım o yüzden dava açtım şeyine getirmek için kullanıyorlar. Sevgili savcılar, çok yücesiniz. Önünüzde eğiliyoruz. Ama lütfen bunların yaptığı şeylerin alet olmayın. Neden olmayın. Bunlar Serenay için söylemiyorum. Bu yaptığımız ve iddia ettiğimiz her şey belgeli. Şahitler var, kendi açıklamaları var, kendi ifadeleri var, belgeler var. Yani bunu öyle bir yapıyorlar ki ay bunlar bize iftira ediyor. He, bu birini kıskanıyor. Ya ben senin nereni kıskanayım? Nesin ki sen nereni kıskanayım? Benim rakibim misin? Veya her hafta kimin skandalı gelirse beni kıskanıyor. Ben niye kıskanayım sizi? Sonra bu programı ben yapmıyorum. Bizim burada bir başımız var. Bilal Özbilge bu programdaki yayınlanacak olan bütün haberleri o karar veriyor. Hani ben şöyle bir şey demiyorum. Bugün bu haberler girecek bunlara. Yok, böyle bir şeyimiz yok.
Hiçbirimiz böyle bir şey demiyoruz. Evet.
Dolayısıyla mahkemeler de sonucunda bu davaları reddediyor. Mahkemeler sizin ayıplarınızı örtmek için topluma karşı algı yaratıp işte bakın ben haklıyım o yüzden dava açtım demek için kullanacağınız mecralar değiller.
O da kısa vadede oluyor zaten Seren. Sonrasında zaten mahkemede haklı görüyor bizi.
Yani hiçbir bugüne kadar 7 yıldır bana açılmış olan hiçbir davada kaybettiğim olmadı. Çünkü ispatlıyorum. Bir de rezil oluyorsunuz daha çok. Ha, Ece Erken çok doğru dürüst bir şey söylemiş. Şimdi sen bana yalancı diyordun. Şimdi sen benim yalan söylemediğim ortaya çıktı. Şimdi sen bana yalancı dediğin için, ben sana yalancı dediğin için dava açabilir miyim?
Evet.
Açabilirsin. İşte iftira davası bizim için de ve o kaybeden En az 3 kişinin çok iyi parasını aldım.
Ya.
Çünkü aldım tabii iftiradan.
Aldın mı?
İftira atıyor. Çünkü diyor ki hayır yalan söylüyor böyle bir şey. Şimdi beni ispata en gıcık olduğum şey, en de sevdiğim şey. Haklıyım ya. Biliyorum nasıl ispat edebileceğimi. Biz hiç kimse, burası bir şey mahkeme değil. Ama biz programcıyız. O yüzden de bu programda iddialar, kimin iddiası varsa, kimin belgesi varsa, kim gelmek istiyorsa biz onu buraya alırız.
Aynen öyle.
O yüzden de boşu boşuna bu mahkemeleri saçma sapan hayatlarınızı örtmek için oyalamayın.
Oyalıyorsunuz.
Boşa çıkıyor çünkü.
Şimdi evet, bu şokla Serenay bir kez daha şok olurken biz reklama gidelim, dönüşte buradayız. Evet, şimdi reklamlardan sonra önemli bir şey söyleyeceğiz. Bugün son erken programımızdı.
Ay, şükür.
<laughs> Çok duyguluyum yani 5 sezondur ilk defa biraz uyuyabileceğim.
Annem hep derdi ki okulu çok özleyeceksin ileride. Zorla giderdim sabahları. Hiç özlemedim. Aynen sabah programında işte içeride de ki özlersin sabah. Hani dedim hiç özlemeyeceğim. Çünkü gerçekten öğlenleyin hepimiz daha aklı başında olacağız. Sizler daha çok katılabileceksiniz.
Azıcık daha uykumuz.
Beraber belki bir sürü bir şeyler yapma imkanımız olacak. Başka konulara gireceğiz falan. Öğlenleyin inanılmaz derecede mutlu etti bizi karşınızda olacak olmamız.
13.15.
Evet.
Pazartesi itibariyle yeni saatimiz 13.15. Kaçıranlar, tekrar izlemek isteyenler için YouTube kanalımız Söylemezsem Olmaz. Bizden bu haftalık bu kadar. Pazartesi 13.15'te görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.